Bakırköy'de bu ağaçlarımızın etrafına güzel bir bakım yapılır ise ve her yıl buraya toprak ilave edildiği takdirde, gübresi koyulduğu takdirde, düzenli sulama yapıldığı takdirde ağaçlarımız gelişir, güçlenir, güçlendikçe yukarıya çıkar. Yukarıya çıktığı zaman da budaya budaya yukarıya verilebilir. Bu işle uğraşan kişinin bilgisi, vizyonu, ağaç kültürü, şehircilik kültürü gerekiyor, sevgi gerekiyor. Bu insanlar talimatla değil, görevle, görevlerini daha mükemmel yaptırarak ve ilçemizdeki ağaçların bakımı, güzelliği etrafa yayıldıkça o insanların da başarılarını takdir etmek lazım. Ondan dolayı da acil Bakırköy Belediye'mizde bu ağaçlarımıza bakacak, bu ağaçlarımızın bakımını yapacak, e, toprak koyacak, gübre atacak ve uzadığı zaman da budama yapacak gönüllü, sevgi dolu insanlara ihtiyacımız var. Bakırköy Belediyesi bu konuda kesinlikle dersine çalışması gerekiyor.